Tekrardan hoş geldiniz. Bütün insanlık adına sağlık alanında yaptığı çalışmalardan dolayı yılın Bilim İnsanı ödülünü Mert Aydın Özsoy'a takdim etmek istiyorum. Tebrikler, tebrikler.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Bu ödülü şifa bekleyen milyonlarca insan adına kabul ediyorum. Bilim insanlık içindir ve biz bu yolda yürümeye devam edeceğiz. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Tebrik ederim Mert Bey.
Çok sağ olun Arda Bey, çok teşekkür ederim.
Tebrik ederim Mert Bey. Başarınızın devamını dilerim.
Çok sağ olun Batu Bey. Nasılsınız, nasıl gidiyor?
Neler geldi ben anlamadım.
İyi misiniz Mert Bey? Daldınız.
Sonra çok
İyiyim, iyiyim. Gözüm bir şeye takıldı da ben hemen döneceğim.
Ben tadına bakayım.
Merhaba.
Merhaba.
Hayatımda gördüğüm ilk rengin bu elbisede olmasını beklemiyordum.
Ee, nasıl yani?
İnanın çok yoruldum. Hayatımda kendimi iyileştirmeye adadım ve şu an hiç olmadığı kadar yakın hissediyorum.
Peki yani sizin için ne yapabilirim?
Birlikte çalışmaya ne dersiniz? Sizinle birlikte testler yapabiliriz.
Ee, ben size kartvizitimi vereyim.
Olur.
Bir saniye. Şöyle buyurun.
Elif Hanım, tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de Mert Bey.
Yarın sizi mutlaka arayacağım. Görüşmek üzere.
Bekliyorum.
Merhaba Elif Hanım. Hoş geldiniz.
Merhabalar Mert Bey.
Geldiğiniz için teşekkürler.
Hoş.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, sağ olun. Eğer uygunsa hemen testlere başlayabiliriz.
Tabii, tabii başlayalım.
İlk olarak kan almayla başlayalım. Sonra devam ederiz.
Tamamdır.
Mert Bey, en sevdiğiniz yemek ne?
Yemeklerle pek aram yoktur. Makarna yeterli.
Hmm. Peki en sevdiğiniz renk ne?
Bilseydim renk mi?
Anladım. Ne zamandır uğraşıyorsunuz peki bu durumla?
Kendim bildim bileli diyebilirim.
Epey olmuş yani.
Evet. Elif Hanım, bugün iyi bir başlangıç yaptık. İsterseniz yarın devam edelim.
Tabii yani size ne kadar yardım edebileceksem.
Tamamdır, çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Elif Hanım, iyi misiniz?
İyiyim.
Emin misiniz? Kalp atınız çok hızlandı.
E, eminim iyiyim.
Ben yine de size bir çay getireyim, bekleyin. Bekleyin.
Tamam, teşekkürler.
Onun için rahatlarsınız.
Teşekkür ederim Mert Bey.
Rica ederim.
Ee, Mert Bey, müsaitseniz bir ara kahve içmeye gidelim mi?
Hiç gerek yok.
Tabii. Mert Bey, acaba bunların nörolojik değil de duygusal bir şeyler olabileceğini düşündünüz mü?
Ne demek istiyorsunuz?
Yani birkaç gündür kendimizi çok farklı testlere soktuk ve hani bilmiyorum, belki de bunlar nörolojik değil de duygusal şeylerdir.
Ben sadece bilime inanırım.
Yani yanlış hatırlamıyorsam ilk gördüğünüz rengin elbisemdeki kırmızı olduğunu söylemiştiniz. Mert Bey, bir gün sizin için de uygunsa beraber kahve içmeye gidelim mi?
Peki olur. Siz de işten soğutmamak gerek. Yarın sizin uygunsa yarın gidebiliriz.
Olur, olur tabii.
Peki tamam. Hı hı.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Beni ilk gördüğünüzde, yani renkli ilk gördüğünüzde ne düşündünüz?
Ne hissedeceğimi ben de bilemedim ki. Ben de ilk defa böyle bir şey yaşıyordum.
Hmm. Peki daha önce hiç ilişkiniz oldu mu?
Bu konuyu konuşmasak iyi olur Elif Hanım ya. İş konuşalım mı biraz da?
Bir şey rica eder miydiniz?
Yok hayır, teşekkürler.
Yok, teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Yanlış bir şey mi söyledim?
Hmm, yok hayır, daldım sadece de.
Tamam.
Mert'im, ne oldu, biraz dalgın gibisin?
Yok ya, iyiyim iyiyim, hiçbir sıkıntı yok. Dün gece uyuyamadım sadece de. O yüzden böyle.
Şakasız var sende bir şeyler.
Yok yok iyiyim ya. Sizde ne var ne yok? Projeler nasıl?
İyi gidiyor, çalışıyoruz işte ya, ne olsun, devam. Aynen.
Bir gelişme var mı herhangi bir?
Ya zor ama hallediyoruz ya.
Elif Hanım, kimyasallar cildinize zarar vermemiş değil mi?
Ha, yok hayır ama tişört için teşekkür ederim.
Rica ederim. Elif Hanım, Perşembe akşamı boşsanız yemeğe çıkalım birlikte.
Ee, e, e, tabii olur.
Tamam. Akşam sekize uygunsa bir restoranda buluşalım.
Tamamdır.
Before you slip into unconsciousness, I'd like to have another kiss, another.
Ne zamandır bitkilere ilgilisin bu kadar?
Yani açıkçası ben de bilmiyorum biliyor musun? Ama liseden beri diyebilirim herhalde.
Ne güzel.
Teşekkür ederim.
The days are bright and filled with pain. Enclose me in your gentle rain. The time you ran was too insane. We'll meet again. We'll meet again.
Alev alev yanıyorum. Buzlarım çözülüyor aşka. Gardım düşüyor, tutamıyorum.
Korkuyorum bakışların çarpınca bana. Alev alev yanıyorum.
Yani böyle bütün gün yaprakla mı ilgileneceksin? Yoksa bir noktada benimle ilgilenecek misin?
Onun da zamanı gelecek. Merak etme.
Kalbim düşüyor, tutamıyorum.
Kaşıma bak.
Korkuyorum bakışların çarpınca bana. Birbirimize birkaç aşk kadar geç kalmış olmasaydı. Hep yanlış gidenlerin ardından yorulmasaydı. Birbirimize birkaç aşk kadar geç kalmış olmasaydı. Hep yanlış gidenlerin ardından yorulmasaydı. Alev alev yandım doğru. Küllerimden doğar mıyım sana doğru? Kendimi arıyorken olmaktan korktuğum yerdeyim, sendeyim. Al beni, ne yaparsan yap, al beni, ne yaparsan yap. Sen ışığını arayan, güzel güne bakan.